Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz ve hemen oyunumuza başlayalım. La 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 la. Alo?
Alo?
Ne oldu?
Hemen karakola çağırıyorsun.
Tamam, hemen geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Diyorum ya. Evet buyurun, neyse.
Banka soydunuz.
Ne? Ben banka falan soymadım ya.
Hayır, soydunuz.
Of of, ben nelerle uğraşıyorum. Soymadım ben banka.
Soydunuz, hapse.
Of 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 ya, ben banka soymadım ki. Of ya, beni de böyle şey yaptılar. Anam silah tutuyor, kaç. Of of. Tamam ya, girdim işte. Ne istiyorsun? Ne alt yersiniz yiyin. Kaç yıl acaba? yirmi sene mi? Of of ya of. yirmi sene. Neyse.
yirmi sene sonra.
Ay, yirmi senede geçti ya. Neyse. Ay ay of of, evime de geldim ya. Of, çok açım ya. Zaten yemekler de soğudu. Of of. Yemeğimi de hazırladım. Yiyeyim bari. Nam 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 nam. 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 Tamam. Yemeğim de gitti. Ay ay, çok yoruldum zaten. Yatayım bari. Üstümü değiştireyim. Tamamdır. Olamaz. Kızım patlattı yan kahveciye. Uyuyabilirim. Ay çok sıkıştım. Çok sıkıştım. Tuvaletimi yapayım. Pet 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 pet. Oh, tuvaletim bitti. Elimi yüzümü yıkayayım ya. Aa. Bu nedir böyle arkadaş? Ne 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 Ah tamamdır. Durayım da pıçık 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 pıçık. Hı. Neyse hazır kalkmışken gidip de bir su içeyim. Aman boş ver ya, sabah içerim. Çok uykum var zaten. Ha,
Ay sabah mı oldu ya? Sabah olmuş. Neyse kalkayım. Of üstüm değişsin ya.
Bunu giyeyim. Güzel olmuştur. Bakayım. Ha, evet güzel olmuş. Pıçık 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 pıçık. Hadi. Pıçık pıçık pıçık. Hadi. Pıçık pıçık. Hadi hadi giyinelim. Pıçık pıçık hadi. Ay giyindim. Bunu da yaptırdığım iyi oldu. Gece yaptırdım. Neyse bari elimi yüzümü yıkayayım. Lan banyoda şey değil mi? Neyse ya bunu gideyim ya bu sefer. Buna gideyim. Lay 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 lay. Ay bu şarkıyı da çok güzel uydurdum. Lay lay. Gideyim bari kahvaltımı hazırlayayım. Ay üşüdüm ha. Sıcak olmuş. Neyse. Kahvaltımı hazırlayayım. Kahvaltımı hazırladım. Hadi bakalım yiyelim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Oh be. Neyse bari dışarıya birazcık gezmeye gideyim ya. Aa, hiç gezmeye gitmiyorum. Neyse. Ay kapımı kilitlemeyi unuttum. Neyse kilitleyeyim. Çık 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 çık. Tamamdır, kilitledim. Ay dondurma yiyeyim bari ya. Çok güzel görünüyor. Kimse yok zaten. Aa, şöyle buralarda neyse ben açabilirim. Kaç kaç ay görmesinler beni.
Kızım ne yapıyorsun ya? Parasını ödemedin.
Allah yakalandık yakalandık. Ay, yakalanıyorduk ya. Neyse şunu da Ay sonunda bitti. Neyse bakalım çocuk var mı ya? Evli değilim ama olsun. Çocuğum olsun istiyorum ya. Gidip de çocuk bakayım. Aa, sahibi yok ki buranın. Bakayım. Evet, çocuk da yok. Of, of. Neyse. Ay çok da sıkıştım ya. Şuralarda bir tuvalet var mıdır? Of of çok sıkıştım ya. Eve mi gitsem? Ama ya çok sıkıştım. Lan dondurmacı dede de yok herhalde, beni aradı. Neyse. Ay ay şurada bir tuvalet olacaktı. Hemen ona girmek istiyorum. Çok sıkıştım annem annem. Ay sonunda geldim. Ee, hemen tuvaletimi yapayım. Oh sonunda yaptım. Neyse geleyim. Ellerimi de yıkayayım. Çık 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 çık. Tamamdır, çıkabilirim. Ah, evime gideyim ya. Yeter bu kadar. Arabam olsaydı da bu kadar yorulmasaydı. Lay lay lay. Ay ay geldim. Neyse kapıyı kilitleyeyim. <laughs>
Yangın var. <laughs> Olamaz. Hayır, açık unutmuşum. <laughs> Olamaz. Nefes alamıyorum. İmdat! İmdat! Anahtarı düşürdüm. Anahtar nerede? Ay, ay nerede şu tüp ya? Bulamıyorum bir türlü. İmdat! <laughs> Aa, öleceğim. Yardım edin. Bayılıyorum. <laughs> Aa, bayılıyorum. Lütfen yardım edin. Aa, kurtar beni ne olursun. Bayılıyorum, ölüyorum galiba ben. Lütfen kurtar beni.
Aa, kurtar beni ne olursun. Tamam, seni kurtaracağım.
Nasıl yangın çıktı anlatsana. İşte ben sobayı açmışım, açık unutmuşum. Yatayım. Çok kötüyüm. Tamam geçecek. Bu arada adın neydi? Adım Sevil. Memnun oldum, benim de Ceren. Ben de memnun oldum. <laughs> Hava vereyim mi? Bilmem ki. Ay biraz daha iyi oldum şimdi. Neyse ben eve gitmek istiyorum. Evim iyi mi? Evim... Acaba evim iyi mi ya? Bu kız da nereye gitti? Neyse bir şey olmaz. Hemen evime gitmem lazım. Hemen evime gitmem lazım. Bekle. Ya gideceğim ya. Ne oldu ya? Gideceğim ben evime. Hayır, hastanede kalman gerekiyor senin. Neyse tamam ya, git. Yar Yardım edin. Ne oldu ya? Ne oldu? Hayır, olamaz. Nasıl bayıldı ya içeride? Niye mi siz içeriye giriyorsunuz ya? Neyse. Gelin hadi gelin. Tamam abi, çok teşekkürler. Rica ederim canım. Kim olsan şey yapar.